Merhabalar, Ukrayna Savaşı ile ilgili biraz daha derinden bir değerlendirmeler yapmak istiyordum. Çünkü gerçekten bu savaş esasında Suriye Savaşı ile çok paralel gidiyor. E, küreselciler de bu savaşın içine nasıl girdi? Niye Zelenski esasında barış sağlayamıyor? Ve e, elinde mi esasında barış sağlamak? Suriye Savaşı bizi çok yakında nasıl ilgilendiriyorsa seyri de esasında Ukrayna Savaşı ile çok benzeri gidiyor. Dolayısıyla Ukrayna Savaşı'nı daha iyi anlayabilirsek ileride Suriye Savaşı'nda da nelerle karşılaşabiliriz diye belki bize bir ışık tutabilir. Zelensky'nin esasında eli çok güçlü değil. Üç tane seçenek var elinde. Birinci seçenek, savaşı kazanabilir mi Zelenski? Hayır, bu saatten sonra kazanması imkansız. Neden imkansız? Çünkü koşullar artık müsait değil. Kazanamayacağı bir savaşta ısrarla devam etmesi daha fazla ülkesine hüsran ve ekonomik çöküntü getirecektir. Peki, birincisi savaşı devam edebilir. İkincisi Amerika ve İngiltere'yi ikna edip üçüncü Dünya Savaşı başlatabilir Rusya'ya karşı. Veya üçüncüsü Amerika'nın ortaya koyduğu şartları kabul eder ve Rusya ile barış sağlar. Bunların üçü de mümkün ama hangisini seçmesi gerekiyor en mantıklı olarak? Hangisini esasında seçemiyor? Üçüncü Dünya Savaşı'nı başlatmak ister mi? Hayır, kesinlikle öyle bir şey istemez. Amerika da zaten böyle bir şey asla kabul etmez, girmez. Amerika'nın şu an uğraşması gereken Çin var. Dolayısıyla Amerika hiçbir şekilde başka bu kadar büyük çaplı bir savaşa girmez. Kazanamayacağı savaşta nasıl devam edebilir? Kimin desteğiyle devam edebilir? Amerika'nın desteği olmadıktan sonra Batı'nın desteği yeterli mi bu savaşı devam etmek için? Ona isterseniz biraz bakalım. Şimdi buna bakmadan önce şunu düşünmemiz lazım. Bu savaşta kimin haklı, kimin haksız olduğunu artık bir önemi yok. Zira bu savaşın bir an evvel Ukrayna halkı için bitmesi lazım. Yani e, Avrupa için değil, Amerika için değil, Ukrayna halkı için bu savaş artık bitmesi lazım. Çünkü e, ölümler devam ediyor. Öncelikle savaşın devam etmesi için Amerika'nın koyduğu restten sonra, çünkü Amerika artık bu saatten sonra Ukrayna'ya bir destek vermeyecek. Destek veren ülkeler kim? Yani ana ülkeler kim? Amerika vermiyor. Ee, İngiltere vereceğini söylüyor. Fransa destek veriyor. Almanya destek veriyor. Avrupa Birliği destek veriyor. Ve toplam yirmi yedi Avrupa Birliği ülkesinin yirmi de destek vereceğini açıkladı. Peki şöyle bir durum da var. Bu Ukrayna Savaşı başladığından itibaren hani gaz verip bu savaşa <laughs> sürükleyen liderlerden sadece sadece iki tanesi kaldı. Yani Biden artık yönetimde değil. İngiltere iki bin yirmi iki yılında, çünkü Ukrayna Savaşı iki bin yirmi ikide başladı. Ukrayna, İngiltere iki bin yirmi iki yılında tam üç tane başbakan değiştirdi. Yani Boris Johnson gitti, Liz Truss gitti, Rishi Sunak gitti. Yani şu an İngiltere'de bu savaşa giren kişiler yok zaten.
Fransa'da Macron devam ediyor ama Macron'un da bu savaş başladığındaki başbakanı da değişti. Almanya'da Olaf Scholz zaten yok artık. Dolayısıyla o da iktidarı kaybetti. Bir tek Macron ve Ursula von der Leyen kaldı. Ursula von der Leyen zaten kendisi de çok ciddi bir yolsuzluk soruşturmaları geçiriyor bu Covid dönemindeki aşılarla ilgili. Çünkü eşi Pfizer'da çok üst düzeyde ve aşıların da Pfizer menşeli olması sebebiyle çok ciddi bir e, soruşturma geçiriyor. Bunun dışında diğer daha küçük olan ülkeler ne kadar güç verebilir? Yani orduları peki güçlü mü? Ukrayna e, ordu desteği verebilir mi? Finans desteğin yanı sıra. Çünkü finans desteği görüyoruz ki esasında sadece parasal değil, e, silah desteğidir ağırlıklı. Peki orduların kapasitesi var mı? Yani o da yok esasında. Çünkü şöyle, İngiltere'nin yetmiş beş bin askeri var. Fransa'nın iki yüz yetmiş bin askeri var. Almanya'nın yüz seksen bin askeri var. Ve meşhur Avrupa Birliği'nin işte bu güvenlik çok önemlidir dediği ve Ukrayna'yı kesinlikle bırakmamamız lazım, arkasında durmamız lazım dediği Avrupa Birliği'nin Frontex'i iki bin beş yüz kişi. Yani dolayısıyla esasında Amerika desteğini çektikten sonra şu an işte tebrik, yaşa paşam sen devam et diyen e, ülkeler arkasında duramayacak Zelensky'nin. Zelensky'nin bu durumda savaşı devam etme gibi bir seçeneği de yok. Dolayısıyla Zelensky'nin elinde tek bir seçenek kaldı. O da barış. Peki barış için e, koşullar müsait mi? Evet, koşullar müsait. Peki barışa engel olanlar var mı? Evet, var. Ukrayna'nın içinde savaşı adeta bir e, ticaret e, ve olağanüstü başarılı bir ticarete çeviren büyük yatırımcılar esasında şu an e, Zelenski'yi e, zorluyor. Devam, devam, devam diye. iki bin yirmi üç yılında Zelenski bir basın açıklaması yapıyor. Bu konuşmasında özellikle J P Morgan, BlackRock, Goldman Sachs'a teşekkür ediyor. Bu üç firma çok önemli. Gerçekten çok ciddi sermaye sahip olan firmalar. Şimdi üç firmayı size aktarmak istiyorum. J P Morgan Amerikan menşeli bir firma. Amerika'daki ilk dört büyük bankalardan bir tanesi. Varlık ve ticari bankacılık yapıyor. Finans işletmelerinde varlık fonlarında dünyada lider. Geçen sene rekor bir kar ettiği için yaptığı yatırımlardan C E O'suna prim ver, veriyor ve şu anki C E O'sunun Jamie Dimon'un maaşı, yıllık maaşı otuz dokuz milyon dolar. Yani düşünün, o kadar büyük bir yatırımcı, yani bir elemanın maaşına otuz dokuz milyon dolar verebiliyor bir yılda. iki bin yirmi üç yılında Zelenski J P Morgan'da bir e, anlaşma yapıyor. J P Morgan otuz milyar dolarlık altyapı yatırımı yapmaya taahhüt ediyor Ukrayna'ya. BlackRock. BlackRock çok önemli. Neden çok önemli? Çünkü BlackRock'un uzun bir süre C E O'luğunu yapan kişi şu an Almanya'daki yeni seçilmiş başbakan Friedrich Merz. BlackRock dünyanın en büyük varlık şirketi.
J P Morgan'la geçen sene Ukrayna Development Fund'ı kuruyor ve bir milyar dolarlık sermaye özellikle tarım üzerinden üretim, inşaat, enerjiye yatırım e, yapmayı planlıyor Ukrayna'da. Dolayısıyla bunların çok ciddi menfaatleri var esasında Ukrayna'da ve bu savaşın devam edebilmesi için. Çünkü olağanüstü hal var. Olağanüstü hal olduğu için de yasaları çok kolay bir şekilde kendi menfaatlerine göre dizayn edebilirler. Tarımı özellikle vurguluyorum. Neden vurguluyorum? Çünkü hatırlıyorsunuz Donald Trump sürekli Ukrayna'da seçimler yapılması gerekiyor diye e, vurgu yapıyor. Peki neden bu seçimler çok önemli? İki sebepten dolayı. Zelenski'yi göndermek istiyor özet olarak. Ama bir başka bir şey daha var. Bu seçimlerle birlikte belki de referandumu dayatmaya çalışacaktır Ukrayna'ya. Referandum niye çok önemli? Ukrayna'nın anayasasına göre yabancı şirketlere toprak satışın değişimi ancak referandumla olur. Dolayısıyla ilerleyen süreçte e, uzlaşı sağlanırsa, ki başka yolu gözükmüyor, Ukrayna'da referandum bile olabilir. Bu da Ukrayna'nın önüne gelebilir. Üçüncü şirkete gelelim. Goldman Sachs. Goldman Sachs'ın kurucusu esasında Alman kökenli Aşkenazi bir Yahudi. Şimdi Aşkenazi Yahudi'nin özellikle niye belirtiyorum? Çünkü Aşkenazi Yahudiler esasında İsrail'i kurdu ve kurduktan sonra öyle bir e, parlamento, Knesset'i dizayn ettiler ki Aşkenazi Yahudilerin dışında e, başka hiç kimse parlamentoda görev alamaz, yönetemez ve yasaları Aşkenazi Yahudilerin dışında hiç kimse çıkartamaz e, İsrail'de. Ve Amerika'nın en önemli, en büyük yatırım bankalardan bir tanesi. Biden yönetiminin Rusya'ya karşı uyguladığı yaptırımlardan bir boşluk yakalıyor ve bu boşluktan Rus fonları Amerikan şirketlere satıyor. Sonra Amerikan yatırım şirketi tekrar Ukrayna'ya o parayı aktarıyor. Çok değişik bir şey, ekonomist olmadığım için çok detaylı bir şekilde bunu hani yorumlayamam ama özet olarak araştırmalarımda hep bu çıkıyor. Goldman aynı zamanda Ukrayna'da Care gibi, Save the Children gibi, World Jewish Relief gibi, Doctors Without Borders gibi, Vatikan'a ait Caritas gibi S T K'ların da Ukrayna'da faaliyet göstermesini sağlayan bir şirket, kurum. Az önce saydığım bütün kurumlar aynı zamanda çok yoğun bir şekilde Suriye Savaşı'nda da faaliyet gösteren S T K'lar bunlar. Goldman Sachs'ın bir başka daha özelliği var ki bu bizi çok yakından ilgilendiriyor. Çünkü bu S T K'lar Suriye'de de faaliyet gösterdiğine göre Türkiye ile de ilişkileri çok yakın var ve faaliyet, burada şubeleri de var birçoğun zaten. Goldman Sachs'ın bir hissedarlardan bir tanesi George Soros'tur. Özet olarak şu soruyu sormak lazım. Zelenski bu savaşı kimin adına devam ettiriyor?
Ukrayna halkın adına devam ettirmediği aşikar. Çünkü sonuçta e, artık e, Rusya'nın ihlak ettiği yerleri geri alamayacak. Donbas'ı, Kırım'ı geri alamayacak. Üçüncü Dünya Savaşı başlatmak istiyor mu? Hayır, o da mümkün değil. Amerika'nın desteği, yani Trump'ın desteği olmadıktan sonra nasıl devam edecek? Devam edemeyecek. Dolayısıyla burada ısrarının tek bir nedeni olabilir. O da ülkesine savaş nedeniyle gelip yatırım yapan bu büyük firmaların menfaatlerini korumak adına esasında barışı öteliyor. Bu da, tekrar söylüyorum, olan yine Ukrayna halkını oluyor. Daha yakından bunları niye inceliyorum? Çünkü Türkiye'de Suriye konusunda çok benzeri bir süreç geçiriyor. Ve e, gün gelecek Şara ile olan düzen de değişmek zorunda kalacak. İşte o gün geldiğinde Türkiye'nin alması gereken pozisyonları bugünlerden ders alması gerekiyor. Dolayısıyla görüyoruz ki esasında e, küreselciler her bölgede aynı metodlarla ülkelere e, sızmayı, yerleşmeyi ve sömürmeyi başarıyor. Teşekkürler.